Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Layer Man üç D adlı bir oyun oynayacağız. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Şu an benim kafam sıfır mı? Sıfır tane çemberim var. Haydi bakalım. Şöyle fazla çemberleri toplamaya çalışacağım. Oo! Ay bayağı rahatlatıcı bir oyun bu. Oha! Kaç olduk? elli dört tane çemberim var. Biraz aa böyle çem aa zıplamalık bir şey. Oha çok iyi. Acilen bir şeyler kazandık hemen. Şimdi a a a a a, a onu alabiliyor muyum? Bir dakika. Doğruyu almam gerekiyor sadece. Şunları gel kardeş gel. Gel bir seninle savaşalım. Gel bakalım. Oy oy ya, seni de kazanmalıyım. Evet işte bu. Haydi bakalım. Bas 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 bas. yetmiş iki tane şeyim var. Çok güzel bir sıçrama ve kaç o? Oo, şeytan Layer Man mi acaba? Buna ulaşmamız gerekiyor. Layer'larımı alayım. Bir de income. Evet para şeyini alayım şöyle. Ay ay bayağı rahatlatıcı. Artı beş alırım tabii ki de canım. Eksi beş tane nesi. Bunu da buradan aldık. Buradan oo hızlandık. Bak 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 bak. Ay şunu alayım şunu. Aa, yanlış yanlış ya. Incorrect olanı alacaktım. Ay correct olanı mı alacaktım? Ne neydi ya aman. Ay paralar gitti vallahi. Layer'lar gitti. Niye böyle oldu? Yetişemeyeceğim. Oo, ama yine de bayağı yaklaştık gibi ha. Çember adamım. Biraz daha çember alalım. Evet paraya gerek yok. Şöyle şu daha fazla tabii ki de bunu alacağım. Artı yedi. Ve şuradan bunu toplayıp ama şunlardan uzak duruyoruz. Ha şimdi şu yeşilleri almam lazım. Şu yeşili direkt alayım. Ama diğer tarafı kaçırdım ya. Ya böyle oluyor işte ya. Bir şey aldığın zaman öbürü kaçıyor ya. yedi gel. Gel bakayım. Heh tamam. Bas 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 bas. doksan dokuz tane çemberim var. Hızlı bas hızlı bas. Evet hadi. Bu kadar sıçrayabilir miyiz? Vallahi yaklaştık gibi. Kırmızılara biraz daha yaklaştık ya. Çok az kaldı. Layer'larımızı biraz daha güçleştirelim. Aa, shop var. Oo, ben buradan kendimi değiştirebiliyorum. Bu Naruto şeyi değil mi? Naruto body'si. Aa, buradan bunları da alabiliyorum. Sadece çembere gerek yok. Bunlar aynı zamanda kuyruğum mu benim? Bunları alamıyorum. Level altı. Evet. Reklam izlersem olur. Ya ama ben şu body'yi bir almak istedim. Naruto body'si istiyorum ben. İşte Naruto'yu kazanamadım mı? Acaba? Evet, Naruto kafam var ya. Çok güzel. Şimdi gel bakalım üç kardeş. Şunları şuradan alalım. Evet. Şu altıyı da almak istiyorum. Gel bakayım canım. Bana ko- doğru koşman çok hoşuma gitti. Ama şundan uzaklaşalım. Şöyle gidelim. Şuradaki aman çengellere dikkat arkadaşlar. Çarpı iki alırım. Artı dört alırım. iki yüz yirmi sekiz Naruto çemberim var be. Net şeytana yaklaştık. Oo, yumruk bile attık. Level beşe yükseldim. Gerçekten çok iyi ilerliyoruz şu an. Ay, bir sürü paracıklarım da var. Oo, uzaylı kafa.
Oo. Mekan değişti dostlar. Şimdi burada benim olayım ne? beşe geçmem lazım acilen. Evet. Şuradan on birimi alırım. Şuradan şunu alırım. Gel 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 aşkım canım benim, gel bakalım. Ama şu yüz seksen kafadan uzak duralım. En düşüğünü ezmem gerekiyor. Evet. Şöyle şuradan alıyorum. Ay, ay ama burada çok çember var. Hangi birini alacağım? Tamam. yüz otuz. Bas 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 bas. Bu sefer de uzaylı kafayı yenmeliyiz lazerli. Cık, yenemedik ya. Neyse yaklaştık diyelim. Yeni skin özelliği açılmış mesela. Şuradan bir evet layer'ımı bir seviye yediye yükseldim. Gel gel gel, kaçma kaçma, nereye kaçıyorsun? Şimdi şuradan bir zıplayalım arkadaşlar. Evet. Aman aman düştük mü? Bir dakika, bir şey oldu. Bir şey oldu. Allah, dondu, düştüm mü, ne oldum ya ben? Vallahi bir şeyler oldu. Dur şimdi, tamam gel, kaçma canım benim. Evet şimdi buradan zıplıyoruz güzel bir şekilde. Bunu Allah aman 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 düşeceğim diye korkuyorum vallahi. Şuradan onu onluğu aldık evet. Oo, mekana bak, gel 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 gel, kaçmayın benden dostlarım. Şuradan yüz kırk sekiz yine pek başaramayacağız gibiyiz ama haydi bakalım Naruto kafa. Hmm. Biraz daha yaklaştık. Oo, seviye yedide yeni bir skin açılıyor. Haydi bakalım. Evet, seviyemi de bir sekize çıkardım. Bakayım bir shop'ta nelerim var. Ee, hiçbir şey yok. Şunları belki birazdan yaparım ama ben şeyi daha çok beğendim şahsen. Bu kuyruk mu? Bu kuyruk olunca daha mı hızlı gidiyorum acaba? Bir tane izleyelim bakalım ya. Hadi bakalım. Oha, Naruto'nun kuyruğu var ve şu an elektrik saçıyor oradan. Ya şu level on ikiye geçelim. Ben şu şeytan şeyinden istiyorum. Ay hadi bakalım. Oo, yeni tuzaklar kurulmuş. Artı on ikimi aldım arkadaş. Şu renkli çemberlerimi alayım be. Şuradan hoplayarak seni de almam lazım. Hiç kenara ayrılmıyorsun canım. Bonusu da tabii ki de kaçıramam biliyorsunuz. Şuradan onumu aldım. Evet işte bu. Şuradan zıpla koçum. Aferin koçum. Zıpla koçum. Yes. Yes. Artı on sekiz. Yeah, bunları da aldım. Şu beşlikten ilerleyeyim. yüz altmış beş. Bence bu sefer yendik. Bence bu sefer bunun kafasını ezdik ya. Ne diyorsunuz? Hadi lütfen. Kuyruğum da var ya. Hadi hadi ya. Hadi be. Çok az kalmıştı ya. Puh. Tamam. Şimdi level dokuz oldum. Şöyle bir şekilde ilerleyeyim. Bu ne? Acı eşiği mi yazıyor? Nedir bu? Fever nedir ya? Oo, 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 Allah! Allah! Bu bir tuzakları çok. Çok fazla bu bir tuzak koymuşlar. Ne oldu şimdi?
Aa zaman aa, aa, aa görmedim ki. Görmedim. Ya o zamanlayıcı mı koymuş, ben anlamadım ki. Yine yenemedik ya bunu. Of ya. Uf, çok yaklaşmıştım. Resmen yemek olduk ona ya. Level on, şuradan bir income'u evet yükseltelim bakalım. Şuradan şunu alıp artı beşimi alırım. Şimdi yavaş ve dikkatli bir şekilde ilerliyoruz. Oo, vay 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 vay, bu ne güzel bir şeymiş ya öyle. Çok rahatlatıcı bir oyun. Gerçekten aşırı hoşuma gitti. Bak şu fever ne ya? Bu fever'ı ben algılayamıyorum. elli Allah. Allah on beş. Evet hadi bu sefer bence yendik gibi ya. Artı on beş aldım. Şunları şunları aldım. Yes bence hadi. Lütfen şu kafayı, şu uzaylı robotumsu kafayı yenelim. Evet işte bu. Woohoo! Level on. Oo, bak bak bak. Samuraycı gelmiş. Oo, parkur bayağı zorlu bu arada. Çok zor. Haydi bakın ben geçerim abi. Nesin ki sen ya? Nereden ilerlemem lazım? Şş, acaba diğeri... Allah alamadık ki. Hangi parkur daha iyi ki? Şunları şunları alalım. Evet buradan bu. Gel bakalım. Gel canım gel. Ben artı on beşimi alırım. Rahat bir şekilde. Bunu alıp hemen şuna koşmam lazım. Artı seni almam lazım. Sakın benden uzaklaşma. Şunu da şunu da alsak süper olacak. Alamadım. Gitti ya. Ne olur. Ama şu an parkur çok büyük olduğu için daha fazla puan kazanmam lazım. Şuna bakın, yol bayağı uzun. Samuray Jack bizi bekliyor orada. Neyse ilk aşamaya göre gayet iyiydi bence. Koş aslanım. Evet işte bu, bak burada bir jump var. Şimdi şu jump'ı bir hoplayalım bakalım. Oo, vay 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 vay. Burada aslan parçaları koşturuyormuş. Sırf ben çember alayım diye beni bekliyorlarmış. Şuradan ben bir onuma parçalarım, tamam mı? Şunu kaçıramam hiçbir şekilde. Bütün parçalar gitti. Aman aman aman. Bak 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 bak, parkur çok zorlaştı şu an. yüz doksan yedi. Yener miyiz, ne diyorsunuz? Vallahi hadi hadi Naruto. Aa, ya. Puh ya. Puh. Samuray Jack. Samuray Jack'i başaramadık. Ya ben bunu istiyorum. Ay bu çok tatlı bir şey oldu. Ay suratına bakacağım derken e, kaybediyordum şu an. Şunu alıp hemen beşe, hayır ya. Of be. Gitti paracıklar, görüyor musun? Ve bu nasıl bir bu tuzağıdır abi. Bunu da kaybettik. Allah, şu bonusa bir girebilir miyim lütfen? Çok ihtiyacım var. Oo. Oh, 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 evet işte bu. yüz doksan üçte sizce bu İğrenç Samuray Jack'i yener miyiz? İskeletor. Aa. Sonic Pikachu kuyruğu var ya. Yerim senin kuyruğunu. Şimdi şuradan bütün paralarımı şuna ben bir harcayayım. Ondan sonra çünkü daha fazla para kazanmam için. Şu altı altı aman diyeyim, aman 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 aman. Aman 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 aman. Koş aslan koş, aman şunları çarpmayalım lütfen. Evet bak şurada çok güzel bir vallahi şey var. Şuradan şunu alalım.
Yine mi takıldık ya? Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Layer Man üç D adlı bir oyun oynadık ve gerçekten hem rahatlatıcı hem de aşırı keyifliydi bence. Umarım bu videonun devamının gelmesini istiyorsunuzdur. Bir dahaki seviyelerde bakalım nelerle karşılaşacağız. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.